Bu videomuzda ekle menüsünün altında açıklamalar alt penceresinin üstünde açıklama ekle ya da buradaki simge tanımıyla yorum kısmı söz konusu. Aynı özelliğe mouse'umuzun sağ tuşuyla yeni açıklama işlemi olarak da erişebiliyoruz. Biz penceredekini kullanalım şimdilik. Yorum dediğimiz takdirde böyle bir alt pencere oluşuyor. Bu alt pencerenin içerisine sayfa ile ilgili ya da hücre ile ilgili herhangi bir uyarı, bilgi girebiliriz. Temel olarak nerede kullanılır? Düz mantık bakarsak örneğin ortakta olan bir dosya ile ilgili dosyanın içerisindeki bir sayfa, o sayfada bulunan bir hesaplama sütunu ile ilgili ya da bir e, bir durumla ilgili karşı tarafa bilgi vermek istiyoruz. E, bununla ilgili notlar alabiliriz ya da e, tekil olarak yaptığınız işlemleri belki oraya ufak ufak notlar düşmek istiyorsunuz. Bu amaçla da kullanılabilir. Örneğin burada bir hesap hatası söz konusu şeklinde bir ileti notu yaptık. Tamam dediğimizde güzel tarafı notlar kısmından farklı olarak bunun kaydedildiği tarih ve saati de veriyor. Böylelikle o notu hangi tarihte kim tarafından oraya kaydedilmiş, yorum yazılmış onu görebiliyorsunuz. Bir diğer kullanıcı örneğin buraya gerekli düzeltmeler yapıldı. Tekrar kontrol kontrol edebilir misiniz şeklinde bir not düştü. Eğer iptal etmek istiyorsa bu yazıyı, yorumu, çarpı, eğer bunu kaydetmek istiyorsa gönder butonuna basmak durumunda. Tekrar yorumumuzun üzerine geldiğimiz zaman yirmi bir sıfır dokuz iki bin on dokuz on beş kırk altı tarihinde ve saatinde böyle bir ileti oluşmuş bu hücrede. E, ardından on beş kırk yedide de ikinci ileti oluşmuş. Tabii ben iletileri kendim oluşturdum. O yüzden benim kullanıcı, bilgisayarımın kullanıcı adıyla gözükmekte. Oysa ki farklı kullanıcılar tarafından o bilgiler girildiğinde e, ofis sürümü kimin, e, hangi kullanıcı tarafından o anda e, hangi kullanıcı tarafından açılmışsa onunla ilgili bilgi bu yorumlar kısmında oluşacaktır. Özellik kısaca bu şekilde. Dediğim gibi e, bir tarih takibi yapmak için e, geçmişe yönelik kullanılabilir. Ortak dosyalarda böyle bir yorum oluşturmak için birden fazla kullanıcı tarafından böyle bir şey oluşturulabilir. Yani mail üzerinden yapmak istediğimiz ya da anlatmak istediğimiz meseleyi, hatayı, uyarıyı, revizyonu orada anlatmak yerine direkt hücre bazında burada anlatarak daha etkin bir sonuç elde edilebilir. Güzel ve basit bir özellik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.